Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hatice yengemin bahçesine geldim. Kolay gelsin Hatice yenge.
Sağ ol yavrum, hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi kıvırcık fidesi aldım, onu dikiyorum.
Ay ne güzelmiş Hatice yenge.
Vallahi çok güzel.
Yağmur da yağacak.
Oh. <laughs> Evet evet.
Üstüne mis.
Evet. Sürdük de ektik işte.
Hı hı.
Ondan sonra yeşillensin. <laughs>
Ah güzel Hatice yengem benim. Naciye Hanım kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin. Sefa gel.
Sen ne dikiyorsun?
Pezi, pezi mancarı.
E, çok sık değil mi bunlar?
İyi değil. Olsun bak, fark etmez.
Hı.
Fark etmez, boş ver. Sık olduğu zaman gene nerede olduğu belli oluyor.
Tabii. Bu ne yapıyor Hatice yenge burada?
Şey,
Senin bekliyor bu. Bu senin bekliyor.
o evet.
Jiguli.
Muhafız muhafız. Karnı acıktı.
Onun mu?
Mama istiyor ma. <laughs> Şey, lahanaları çeksene bak, lahanalar ne güzel.
<laughs> Lahanaların güzel tabii Hatice yengem.
Ha, çok güzel.
Bahçen güzel maşallah.
Evet.
Ben de dikeceğim.
Ha.
Ben de dikeceğim daha.
İyi, dik.
Hmm.
Ben sana tutayım.
Başka ne? Sarımsak mı diktin Hatice yenge buraya?
Buraya bakla ektim, bakla.
Ha, bakla mı?
Önce sürdürdük.
Hı.
Akları yaptım dün.
Ha.
Baklasını ektim. Aralarda bayağı boşluk var. Onun aralarında marul, marulla yeşillendiriyoruz yani.
Vallahi çok güzel olur.
Hı hı. Baklalar çıkasıya kadar bunlar yenir.
Tabii. Hatice yengem bakla ekmiş. Bayağı da ekmiş vallahi. Aralarını da kıvırcık dikiyor. Dün akşam biraz yağmur yağdı. Çok az ama. Yarım saat kadar. Hava yine bulut.
Yağmazsa yarın bir can suyu vereceğiz.
Hı.
Değil mi?
Tabii mecbur su vereceksin. Hatice yenge baksana kuru.
Evet.
Hı hı.
Ben ona şimdi bir kovada gübre getirdim. Hayvan gübresi. Yanmış gübre.
Tabii.
Diplerine koyacağım kısım kısım.
Hı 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 hı. Vallahi yeter buranın marulu Hatice yenge.
Yeter yeter. Allah aşkına.
Tabii çok baksana maşallah.
Kız bir tanecik marul beş lira. Ne yapacağım? Artık çalışmaya, <laughs> çalışmaya başladık.
Tabii. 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 E beş lira o bir tanesi ama bir iki gün gidiyor. Ama bahçedeki her gün al kopart.
Bu da Hatice yengemin yoncası. Şu yoncanın güzelliğine bakar mısınız?
Çok kaldı değil mi Naciye?
Johnny gel. Johnny gel oğlum.
Çok ekmişim ben. Bak lan özel yemeğini. İki ton veya fazla ekmişim sen.
Şu şey söylekme bir, iki, üç, dört sıra bakla.
Johnny gel oğlum. Johnny gel. Gel oğlum.
Tamam. Arasında da seyretti değil mi?
Gel oğlum. Neredeymiş Johnny? Aman.
Ha, ondan sonra
Gelme. Tamam. Apapı. Apam gel. Ay, ay.
ay! Allah belanı.
Johnny gel. Gel oğlum. Ha. Bunu mu diplerine Hatice yenge?
Hı hı. Bunu diplerine koyacağım. Ha bak şimdi.
Geleyim ben de beraber bakın.
Sen bilirsin.
Gösterelim. Johnny gel. Gel oğlum.
Eldivenleri giymemişim. Kötü oldu senin.
Olsun. Olsun.
Eldivenlerle rahat çalışıyorum biliyor musun? Bizim durandan dedi. Ben dedim dibine ne yapıyorum dedim.
Johnny gel, Johnny gel, Johnny gel. Gel oğlum. Gel.
Dibine dedim.
Gel oğlum. Gel.
Yeni gübre koyayım mı dedim.
Gel, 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 gel.
Senin yanlış gübren var en yanında değil. Bir bardak gübre götür dedi.
Gel oğlum.
Koy yanına.
Oğlum.
Diplerine koy dedi bana.
Cuguli gel.
Ne güzel bak.
Sen de gel buraya. Tehlikelisin sen. Yonca bunları hayvanlara veriyoruz. Bunlar yağmur yağdıkça güzelleşiyor. Yoncalar. Hatice yengem diktiği marulun dibine böyle hayvan gübresi koyuyor. Gördüğünüz gibi.
Organik tarım bu.
Organik. Başka gübre kullanmıyoruz çünkü. Köyde yaptığımız her şey organik. Lezzeti ayrı bir başka tabii. Hatice yengem bu şekilde devam ediyor. Onlar da pazılar. Johnny. Johnny gel oğlum.
Aynur balkondaydı. Ben sana çağırdım.
Johnny.
Durumu götürüyordu.
Aradım ben. Johnny gel. Oğlum.
Durumu koyamam.
Sen yatıyor musun? Sen yatıyor musun? Sen yatıyor musun?
Merhaba de.
Ben şey yaparsa güzel tutarsa herkesten alın.
Merhaba de. Hadi herkese merhaba de.
Haftalası veya alın.
Johnny. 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 Oğlum.
Uygunmuş bir de.
Oğlum.
Zonguldak'tan daha pahalı almıyor.
Johnny.
Zonguldak'tan onları götüreceğim ilk önce buraya sor.
Oğlum. Oğlum. Şımarık. Oyun istiyorsun değil mi?
Mantar var mıydı? Bunlarda.
Şimdi kulağının dibinde ne var?
Vallahi ben o kadının pazarına gitmedim. Fatma Hoca gitti geldi.
Oğlum. Oğlum. Gel.
Çabucak çabucak mantar almaya gitti.
Gel. Gel. Gel.
Almış yirmi liradan kuru mantar.
Şımarık gel.
Oradan yirmi lira almış yani.
Gel şımarık. Gel oğlum.
Demek ki var.
Oğlum tamam tamam. Gelme üstüme. Oğlum. Oğlum. Tamam git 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 git. Git tamam. Git oğlum. Hatice yengem bu şekilde devam ediyor. Her diktiği marulun dibine gübreyi koyuyor. Şimdi bir yağmur da gelirse
Tam iyi olacaktı.
tam iyi olacak. Mis olacak vallahi. Biz de burada Johnny ile oynayalım. Biz de burada Johnny ile oynayalım.
Bir bir patates yapacağım.
Johnny. Johnny.
Hepsi ina oldu.
Johnny oğlum.
Bir, bir rüzgar gelse artık ina yani yavaş.
Oğlum. Johnny.
Ha.
Gel gidelim. Gel. Gel gidelim. Johnny gel. Johnny gel. Gel oğlum.
Dur dur.
Gel oğlum. Gel gidelim.
Daha şey ıspanak marul ek. Ispanakla marul ekeceğiz şimdi.
Şimdi mi?
Tabii.
Nereye ekilecek Hatice yenge?
Bak şu annenin olduğu yerin altına altına doğru.
Ha buraları değil mi?
Hı hı.
Ha, şimdi buraya da arkadaşlar ıspanak ve marul ekecekmişiz. Tohumunu. Tohumlarını da göstereyim sizlere. Tohumları da bunlar. O marul, bu ıspanak. Bu ıspanak tohumu. Bunlar yine dikilecek marul fideleri. Baklayı da ekmiş.
Ne biçim oluyor bu? Bir şey bile ayağım.
Johnny gel oğlum. Şimdi ben de Hatice yengeme yardım edeceğim. Kapattıktan sonra.
Bu aradan çıkan patatesler nerede? Hep gömmedim onları.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Vallahi bayağı patates var. Ne yapacağız? Hangisi olur?
Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Of hadi.